Bir ömür geldi geçti, her şey boş, her şey yalan. Bir ömür geldi geçti, her şey boş, her şey yalan. Var mı yalan dünyada, ebedi baki kalan? Var mı yalan dünyada, ebedi baki kalan? Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak. Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak. Ecel gelir başına, bakmaz gözün yaşına. Ecel gelir başına, bakmaz gözün yaşına. Yatmayan kalmayacak bu musalla taşına. Yatmayan kalmayacak bu musalla taşına. Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak. Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak. Dünya dar gelir sana, alamazsın hızını. Dünya dar gelir sana, alamazsın hızını. Bir gün gelir Azrail, alır tatlı canını. Bir gün gelir Azrail, alır tatlı canını. Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak. Ömür dediğin nedir? Dalda kuru bir yaprak. Bin senede yaşasak son durak kara toprak.